Yukarıda verilen paylaşımlara göre ikinci şekilde Ahmet, Mehmet ve Osman'a sırasıyla kaçar dönüm tarla miras kalmıştır? Birinci şekilde şu kenarların orta noktaları veriliyor bakın. Şöyle. E şöyle birleştirelim şu D noktasını köşelere. Ve burada şuraya x diyelim şu alana. Şurası ne kalır? yirmi dört eksi x kalır. Şurası da x olur. Orta nokta olduğu için şu alanımız da x olur. Şuraya ne kalır? yirmi sekiz eksi x kalır. Şu alanımız da yirmi dört eksi x'tir. Çünkü orta noktaydı. Şu alan ise ne kadar olacaktır? Bu alan yirmi sekiz eksi x olacaktır. Ve diğer taraftan bu alan yirmi altıdan yirmi dört eksi x'i çıkartacağız. yirmi dört eksi x çıkartırsak artı x. Buradan x'i önce bulabiliriz. Eksi x iki x eşittir buradan. yirmi sekiz buradan iki gelecek eksi olarak yirmi altı. Buradan x kaçtır? on üçtür. Şimdi bu paylaşıma göre bakalım. X on üç olduğuna göre şurada Ahmet'in payına ne düşecek? Ahmet'in payı x x'ti. on üç on üç. Ahmet'in payına yirmi altı düşecek. Bizden Ahmet, Os, Mehmet ve Osman sıralamasını vermiş, sormuş, verdi, sordu. Ahmet ilk sırada yirmi altı olması lazım. Bu değil, değil, değil. Sadece Ahmet ilk sırada E seçeneğinde.